Kolsuzlar Çetesi'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda istek üzerine e, Japon muhripleri nasıl oynanır onu göstereceğim. Bunun dışında farklı ülkeleri de isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi ilk başta gelen yetenekleriyle başlayalım. E, Japon muhriplerinde her zaman ve her zaman dişleri yağlayın e, yeteneğiyle başlamanız lazım. Çünkü Japon toplarının dönüş hızı savaş gemilerinin toplarının dönüş hızıyla aynı. Yani e, üç yüz altmış dereceyi otuz iki saniyede dönüyorsunuz. Bu ne demek? E, rakip savaş gemisinin topları dönerken sizden daha hızlı dönüyor demek. Bu da e, düşman gemileri kapıştığınız zaman toplarınızın yetişemeyip hiçbir zaman ateş edememenize sebep olabilir. E, bunu düşürmek için en iyisi ana batarya dönüş hızını direkt olarak almak. Bundan sonra torpido, üstünde torpido resmi gördüğünüz herhangi bir şeye basabilirsiniz. Hiçbirisi yanlış olmaz. Çünkü Japonlar tamamen torpido üzerine kurulu. Bunun devamında ana batarya uçak savar uzmanını seçmeniz gerekiyor. Bu da ana bataryanın yükleme süresini azaltır. Adrenalin patlamasını da bir üç puanınız daha olduğu zaman direkt seçin. Benim bunu erkenden seçme sebebim şu. E, adrenalin patlamasının kullanılabilmesi için hasar almanız lazım. Ama ana batarya uçak savar uzmanı anında çalışıyor. E, yani canımın gittikten sonra çalışmaya başlayan bir yetenektense garanti direkt olarak çalışacak bir yeteneği tercih ettim. Bunun dışında da gizlenme uzmanı yüzde yüz alacağınız bir şey. Hani dört puanınız olduğu anda buna basıyorsunuz. Bundan sonrası hani biraz size kalmış. Dikkat dağıtmayı bakayım. Belki seçebilirsiniz. İşinize yarayabilir. Hani radarlarla çok fazla uğraşıyorsanız dikkat dağıtmayı seçin. Düşman sizi tespit ettikten sonra hani size ateş ettiği mermiler çok fazla dağılıyor. Yani size bir nevi nişan alamıyor doğru dürüst. Bunun dışında e, sessizce hızlıyı seçebilirsiniz. Tespit edilmediğiniz zamanlarda gemi hızınız artıyor. Japonlarda zaten yani birazdan oynanış şeklini göstereceğim. E, tespit edilmeden hareket ettiğimiz zaman çok fazla olacak. Çünkü fazla ateş etmeyeceğiz. Yani Japonların oynanışı diğer ülkelerden çok farklı. Diğer ülkelerin muhripleriyle hani oynadığınız zaman birebir savaşa girmek istersiniz ama bunu Japonlarla yapmamanız lazım. Birebir savaşta kazanabileceğiniz e, muhrip sayısı çok az. Japonlar için de bile hani Japonların kendi muhrip haricinde bile sadece bir kısmıyla kapışırsanız kazanabilirsiniz. Eğer Akatsuki'dir ya da e, Kagero'dur. Aslında Kagero'yu belki yenersiniz de. Ondan sonra ne var? Ha, Kitakaze'dir. Özellikle Kitakaze ya da Harugumo. Bunlarla karşı karşıya gelirseniz hiçbir şekilde ateş etmeden canınızı kurtarmaya bakın sadece.
Japonlarda o ağaç tamamen e, muhrip yok etmek üzerine kurulu. İngilizlerin, İtalyanların muhripleri de gene muhrip yok etmek üzerine kurulu. Bizim amacımız torpido botuyuz. E, Yuudachi'de ondan sonra Shimakaze'ye gittiğiniz ağaçta bütün gemilerde sessiz olacağız. Düşmana yerimizi fazla belli etmeyeceğiz. Ateşi sadece gerektiği zaman yapacağız. Hiç yapmayacağız değil. Aşırı zorda kaldığımız durumda yapacağız. Ee, onun dışında torpidolarla düşmanın gidebileceği yerleri kısıtıp düşmana hasar vermeye çalışacağız. Şimdi karşıya bakalım. Bakın karşıda muhrip olarak Skane var, Fubuki var, Hatsuharu var. Bu üç var. Şimdi mesela Yuudachi olarak bizim bunlarla alabileceğimiz gemiler e, Fubuki ile Hatsuharu. Onlar da Japon olduğu için ve bizimle aynı e, tipte gemiler olduğu için. Ama mesela Skane'yi görürsek Skane bizi paramparça eder. Ya da mesela şu Icarus karşıda olsaydı Tier altı olmasına rağmen bizi paramparça ederdi. Ee, o yüzden önce bir gideceğiz. Bakacağız.
艦長、総員戦闘 配置できております。
Düşmanı tespit edebiliyor muyuz? Tespit ettiğimizde eğer düşman tehlikeli bir muhripse bölgeden sakince uzaklaşacağız. Hiçbir zaman e, kap bölgesine direkt rushlamayın. Yani şu, mesela şu anda D'ye gidiyoruz değil mi? D'ye doğru gidin. Ama D'nin içine direkt olarak girmeyin. Çünkü yenemeyeceğiniz düşmanlar olduğu zaman e, kaçma ihtimaliniz neredeyse yok. Japon muhripleri biraz daha yavaş. Torpido botu olmasına rağmen. Ve özellikle Fransız muhribiyle karşılaşırsanız vay halinize. Şimdi şöyle bir gidelim. Karşıda kim var bizim vurabileceğimiz? Heh. Ee, şu anda benim kullandığım gemide uzun menzil torpidolar var. Yuudachi var. Ee, on beş kilometre torpidolarımız. Bütün savaş gemilerine de bunların hani yakalama ihtimalimiz var. O yüzden bir bakalım. Savaş gemilerini gördükten sonra bir pusu kurabilirsek uzaktan böyle yavaş yavaş pusular deneyeceğiz sizde. Bu arada dediğim gibi eğer hani, e, İtalya ile vesaire ilgileniyorsanız, e, mutlaka yorumlarda belirtin. Çünkü İtalya'nın oynanışı çok farklı. Mesela İtalya olsaydım şu an çoktan dalmıştım içeri. Şu yeteneklerinizi kullanacağınız zamanlardan da bahsedeceğim. Hani ben basmıyorsam basmayın genelde. Mesela şu anda şu arkadaşın yaptığı biraz bir gereksiz bir şey. Durduk yere sis bastı. Öyle şimdi ondan sonra Hidro da bastı değil mi o? Aynen. Hidro. Yok, başkası basmış. Neyse, sonuçta gereksiz sis basmış oldu. Hiçbir işe yaramayacak o sis.
Heh, ilk avlarımızdan biri geliyor.
魚雷 発射。
Şöyle bir atalım bakalım.
目標に魚雷を発射。
Sisin içerisinde böyle durursanız her zaman şu şekilde topa, yani top torpidolarla vurulma ihtimaliniz
右舷か ら魚雷が接 近中。
右舷に魚雷確認。
var. Sisin içerisinde aşırı pusmayın. Hani sisi kurun ama sisin içerisinde olmasanız bile, hani sisin arkasına geçseniz bile aynı şekilde ateş edip sisteymiş gibi bir bonus alabilirsiniz. O yüzden sise aşırı güvenmeyin. Özellikle Japonların, e, gene manevrası biraz daha yavaş olduğu için bu adam kurtuldu mesela ama siz kurtulamayabilirsiniz. Bakın mesela tespit ettik. Karşıda Skane varmış. Şimdi ben bu adama direkt sıkarsam beni gördüğü anda yok etmeye başlar. O yüzden önce şöyle kaçabileceğim bir pozisyon alayım. Ee, sonra şu arkadaş yaklaşıyor biraz. Hemen torpido reload booster'ımı kullandım. Önce, ee, şöyle bir torpido atalım bakalım üstümüze koşarsa diye. Şimdi sıkacağım, sonra direkt sis basacağız.
発煙装置を始動。
Bana çok fazla ateş edemeyeceğinden emin ol-, emin olmam lazım. Bu adam beni yok etmek için gelirse, bakın tor-, az önce attığım torpidolardan biri savaş gemisine vurmuş.
魚雷命中。
Ee, torpidolarıma çarpar. Yani şu anda yüzde yüz güvendeyim. O yüzden rahat rahat ateş edebilirim.
敵の巡洋艦を捕捉しました。煙幕展開完了しました。
Ama eğer orada torpidom olmasaydı ateş etmezdim. Çünkü adam benim üstüme direkt olarak koşup vurabilirdi. Şimdi yeniden ateş etmeyi durduracağız. Çünkü Skane geliyor. Bakın bu arada bizim az önceki muhribi gene yok ettiler. Aynı yerde böyle bütün gün sap gibi durduğu için. Muhrip olarak hiçbir zaman durmayın. Hani ateş ediyorsanız da etmiyorsanız da sürekli pozisyon değiştirin ki, e, en son ateş ettiğiniz yer map'te gözüküyor ya.
支 援攻撃を 要請。
Bu şekilde çok kolay bulunmayın. Heh, bakın az önceki torpidolarımız gene birini vurmuş. Pensacola'yı vurmuşuz. Adam Poi yazmış abi, bize yazalım. Poi. Ee, şimdi burada ateş edersem yüzde yüz ölürüm.
機関全力、最大 戦速で行くぞ。
Hani Skane de çünkü şurada bir yerde. O yüzden hızlı bastım. Uzaklaşmaya çalışacağım. Uzaklaşamazsam da ha, şu anda mesela yakalandık. Direkt ateş o zaman.
攻撃始め。
altı nokta bir kilometrede gözüküyorum. altı nokta bir kilometreye gelene kadar kaçacağım. Sonra silahları sustur. Hı, bak şimdi susturdum silahı. Be- bekliyorum tespit edilme gitsin. Hadi artık. Sonra aniden diğer tarafa döneceğim ki hani aynı yerin belli olmasın. Tamam, gittiler. Şimdi dönüp savaş gemisine doğru nişan alabiliriz.
左 舷から魚雷が接近中。
Derken çok güzel. Hadi bakalım.
前方から魚 雷接近中。
Geçmiş olsun.
回避せよ。
Ölmedik.
艦底部に被弾。
目標に魚雷。
Onu beklemiyordum biraz ya.
急激に浸水しています。艦長、修復完了しました。
Neyse.
左舷に魚雷確認。
Sorun yok. Hala yaşıyoruz. Hala da torpido geliyor. Kaç Ahmet.
後方に魚雷確認。
Bir savaş gemisine yakın olmamızın bedelini ödüyoruz biraz. Şöyle bir dönelim. O adam öldü. Evet. Denizaltı var buralarda. Hani denizaltıyı yok etmek için yaklaşmam lazım.
現 時 点では敵 軍の方が優勢です。
Ama şuraya yaklaşırsam ne olur? Hani söyleme gerek bile yok. Oyuna getirdikleri denizaltılar çok fazla bozdu oyunu da. İşte fark edecekler de, değiştirecekler de derken yakalandık. Gel lan buraya. Ne güzel ıskaladım ben hepsini ya.
フォルトレッパー。
発煙装置を 始動。
Tamam, savaş gemisini vurduk gene. Hemen saklanmaya çalışabilsem. Hadi yapabiliriz. Bakın toplar yetişmiyor, fark ettiniz mi? Ee, işte o top dönmeden kastım bu. Hani düşman çok hızlı gittiği zaman ya da siz çok hızlı gittiğiniz zaman toplarınız adama yetişemediği için e, adam vuramıyorsunuz.
煙 幕 展開 完了しました。艦長、修復完了しました。
Şimdi sisi bu şekilde kurdum. Düşman benim burada durmamı bekleyecektir. Buraya doğru torpido attı bile zaten.
後 方 から魚雷接近中。
Bunu yaptıktan sonra bölgeden uzaklaşıp e, diğer tarafa dönmeye çalışın.
回避せよ。
Düşman size çok yaklaşmadan önce. Bu şekilde hani hayatta kalabileceğiniz süreyi biraz da olsa arttırabilirsiniz. Zaten bizim takım patates olmuş da neyse.
機関、巡航速度に移行せよ。
Ee, Muhrip nerede? Bilmiyoruz. O zaman Colorado'ya bir şöyle bir torpidomuzu atalım. En kötü ayrılık hediyesi olur. Hiç bekletmedim torpido reload booster'ı. Hani biraz sonra yaşayıp yaşamayacağımız belli değil. O yüzden erkenden atalım ki ne kadar hasar verebilirsek o kadar hasara çıkalım. Colorado dümdüz gidiyor değil mi? Aynen. Ona mesela biraz güzel vurabiliriz. Düşman muhribi hala biz buralardayız diye düşündüğü için çok fazla yaklaşmıyor. Biz buradan güvenli bir şekilde kaçalım. O istediğini düşünsün o sırada. elli üç saniye var. doksan saniyede bir doluyormuş torpidomuz. Heh, muhribi gördük. Evet. Şimdi geliyor belamız.
よし、魚雷命中。
Tamam, savaş gemisine vurduk ama.
魚雷直撃しました。
Bir yandan dönmeye çalışacağım. Ama dönersem de işte <laughs> e, toplar geride kalıyor. Neyse. Hadi bakalım.
フォルトレッパー。
Bir daha vurduk.
魚 雷直撃しました。
敵戦艦を発見。
Şimdi şu tarafa gidip ateşi kesersem belki hayatta kalırız da. Öbür türlü çok zor.
戦場に火災発生。
Yok.
総員退急げ。
Neyse bu kadarmış. Yani yetmiş dört bin vurduk ama dediğim gibi şöyle bir muhrip geldiği zaman Skane'dir ya da, e, İtalyan muhripleridir. E, kaçabilmeniz ya da onlarla birebir kapışabilmeniz mümkün değil. Bunları vurabilmek için, e, yanınızda ya iyi bir kruvazör olacak ya da hiç yakalanmayacaksınız ki o da bizim pozisyonumuzda mümkün değildi gördüğünüz gibi. Ama olsun, hani biz yapabildiğimizi yaptık. yetmiş dört bin hasar verdik. Ee, uzun sürede yaşadık. Rakip muhribe de hani bize karşı çok zor bir matchup olmasına rağmen bir yedi bin sekiz bin kadar hasar verdik. Japon muhriplerinde hani olabildiğince bu şekilde, e, takıma görüş sağlayın ama çok fazla ateş etmeyin. E, olabildiğince düşman savaş gemilerine hasar verin çünkü sizin verdiğiniz hasarı tamir edemiyorlar. E, mesela şu savaş gemisinin bizden aldığı torpido hasarını yeniden yenilemesi mümkün değil. Ve yenilemeyen hasar, e, çok daha önemli bir hasar. Yani mesela ben bu maç Harugumo olsaydım, iki yüz bin vursaydım bu adam yüz binini iyileşirdi. Benim gerçekte vurduğum hasar yüz bin olurdu. Ya da, e, başka bir ülkenin muhribi ne olabilir mesela? İngiliz muhribiyim diyelim. Ya da Fransız muhribiyim diyelim. Adamı yakıyorum sürekli. yüz elli bin vurdum. Ama bu savaş gemisi zaten gelecek yüz binini tamir edecek. İngilizse tamamını tamir edecek. Benim gerçekte vurduğum hasar sıfır olacak. E, o yüzden hani adamı neyle vurduğunuz, e, hasarın boyutundan daha önemli.
現 時点では敵軍の方が優勢です。
Oraya, e, merminin hasarının patlayıcı mermiden mi gelmiş olması, zırh delici mermiden mi gelmiş olması, torpidodan mı gelmiş olması aşırı önemli. O yüzden her zaman, e, torpido hasarına ya da zırh delici mermi hasarına öncelik verin kazanmak istiyorsanız. Yok ben daha çok puan alayım, daha çok gözüksün diyorsanız bütün gün patlayıcı mermi sıkın. Neyse, bunun dışında, e, farklı bir sorunuz varsa ya da görmek istediğiniz farklı bir ül-, ülkeyle, e, farklı bir sorunuz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İsterseniz Harugumo'yla da Japonların, e, savaş muhribi ağacı. Biraz daha hafif kruvazörlere benziyorlar ama onlarla da oynayabiliriz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.